Bizi günün hangi saatinde izliyorsanız iyi günler ve iyi geceler.
Günaydın. İyi akşamlar.
Şimdi malum yakın zamanda bir Oscar töreni oldu. Biz biraz geciktik bu videoyu çekmede. Çünkü Oscar filmlerini
İzleyemedik. iki bin yirmi dört filmleri için şöyle bir şey hazırladık. Seviyoruz bu hayatı.
emek var, emek.
<laughs> Buraya filmleri yazdık. Hangi film kaç dalda aday, hangi dallara aday. Filmi izlerken de o gözle izleyelim diye yazdık. Çoğu filmi izledik ama bitiremedik. Çünkü ülkemize vizyona girmedi birçok film.
Yani Oscar ödül töreninden sonra vizyona giren ya da Oscar ödül töreni haftasında vizyona giren filmler olduğu için ve dijitalde herhangi bir yerde de bu filmleri bulamadığımız için o filmleri izleyemedik. O yüzden dedik ki şöyle bir video çekelim.
Son elli senede en iyi film kategorisinde ödül almış filmlerin arasından kendi beğendiklerimizi seçtik.
Beşer film seçtik. Bu en sevdiğim olarak düşünmedim. Ben hani film biraz öneri, biraz da beğendiğim filmler arasından seçtim. Belli bir sıralaması yok yani. Birden beşe kadar bir sıralama yapmadım.
O zaman ilk sıralamamızdaki filmleri konuşalım. Sonra da bu senenin Oscar adaylarını.
Yorumlayalım. Şu ne?
Bunun içinde de ne var hemen söyleyeyim. İlk evlendiğimiz sene, yaklaşık üç sene önce bize bir aktivite olsun diye hazırladığım bir şeydi bu. Bunun içinde yine son elli yılın, yani iki bin yirmi bir yılına kadar ki en iyi film kategorisinde aday olan tüm filmler var. Benim düşüncem işte Deniz'le haftada bir film izleriz. Hem Oscar'ları izlemiş oluruzdu.
Yalnız Nehir Nehir <laughs> kağıtlarla sürekli geldiğinde oynadığı için içinden kanun namına Lütfi Akad çıktı.
Aa, bu Türkçe.
Yani yerli filmler çıktı.
Tamam, bu yerli filmler. Nehir oynadığı için kutular değişmiş. Bir tanesinde izlememiz gereken yerli yapımlar var. Mesela bir tanesi Özcan Alper'in Sonbaharı. Buraya bu tür filmleri koydum. Buraya da niye Oscar koyduğumu ben de bilmiyorum. Çünkü elimde bir veri yok. Hani çok fazla film var ya.
Hmm.
Ve ben de Oscar'a aday olan bütün filmleri koydum buraya. En iyi film kategorisindeki Braveheart. Yanına da bak, bazılarının yanına da W, winner.
Win.
Aynen. Kazananları da yazmışım buraya. Braveheart doksan altıda kazanmış.
Hiç yapamadık ya bunu.
Evet, aynen öyle.
Niye biliyor musun? Bu dijital, dijital bizi bitirdi.
Evet.
Böyle film izleme alışkanlığı değişti. Dijital platforma giriyorsun, bakıyorsun en çok o anda revaçta ne var, ne izleniyor. Ya dizide de aynı, filmde de aynı.
Aynen öyle.
Twitter'a ne düşmüş, TikTok'ta ne dönüyor. Bunlar izleniyor artık. Eskiden bir sinema kültürü vardı bence. O kültür yok oluyor yani. Üzücü.
Şöyle de bir şey var. Bir sinemaya yüz elli iki yüz lira vermek yerine insanlar aylık o parayı verip binlerce film izleyebiliyor.
O öyle. Erişim kolay.
Evet. Bir de yani tamam, beyaz perde film izlemenin tadı çok farklı ama Türkiye'de değil bence ya.
Evet.
Türkiye'de sinema salonları gerçekten çok kötü. Işık az.
Bir
Koyu tonlu bir film izlediğinde hiçbir şey görmüyorsun ya. Gram zevk almıyorum yani izlediğim şeyden.
ses ses de kötü.
Ses de kötü, görüntü de.
İyi, iyi sinema salonu bulmak çok zor.
Evet.
O zaman izlediğimiz bu Oscar filmlerine geçelim.
Geçelim hadi. Ben bunları sevme sırama göre yapmadım. Son elli yıl içinde Oscar kazanan filmler arasında seçtik. Konusu olarak, işte görsel olarak en ilginç gelenleri seçtim ben kendime. Benim beşinci filmim. Bunu söyledikten sonra bu filmi söyledim. <laughs> Titanic. Titanic başyapıt ya. Titanic bence şu ana kadar ki en iyi yapılmış romantik film olabilir yani. Çekimi güzel, konusu güzel, kurgusu güzel.
Çok uzun.
Şu ve izlettiriyor ona rağmen kendini.
Güzel, çok ikonik, çok kült.
Çok ikonik ya.
Çok kült.
Titanic. Bana bir tane Okyanusun Kalbi alsana.
Rose'un kolyesi. Tamam güzel anlat, benim en sonunda bir sorun var bu filmle ilgili.
Titanic'i izlemeyen yoktur. Var mıdır?
<laughs>
Tarihte Titanic diye bir gemi var. İlk yolculuğunda kaza geçiriyor. Gemi batıyor. O hikayeyi kurgusallaştırarak James Cameron yapıyor. Ve bence müthiş yapıyor yani.
James Cameron'dan bir başyapıt daha.
on bir Oscar kazanmış.
Oo evet, bu Oscar'ları dizdi. James Cameron enteresan bir adam ya.
Çekerken de defalarca Titanic'in gerçek batığına dalıp dalış yapmış.
Zaten James Cameron dalış tutkunu mu diyelim. Mariana Çukuru'na daldı James Cameron, biliyor musun?
Ciddi misin?
Ee, şeyle, denizaltıyla Mariana Çukuru'na dalıyor. Oraya gidiyor, çekimler yapıyor. Öyle psikopat bir adam yani.
Helal olsun. Bir bilgi daha. Geminin batışı tam zamanlı olarak çekilmiş.
Hmm.
Yani otuz dakika sürmüş, otuz dakika çekmişler.
Gemiye binmeyen tek bir kişi var. Yetişemiyor.
Türk.
O da Türk. <laughs> Bu bu arada çok eski bir olay. bin dokuz yüz onlarda olması lazım. O zamanlar gerçekleşiyor.
bin dokuz yüz on beş herhalde.
Evet.
Öyle bir şeydi.
Yani o zamanda da piyasaya çıktığında gemi dünyada ses getirmiş. Transatlantik.
İlk yolcunun adı gemi buzdağına çarpmazsın ya.
Ha vallahi ya. Peki sorumu soruyorum o zaman.
<laughs> Sor.
Tahta parçasına iki kişi sığamaz mıydı?
Sert.
Niye kıydınız canına DiCaprio'nun?
Rose birazcık şey, bencil bir karakter. Baktı köylü bu. Bu beni yaşatamaz dedi. Orada bıraktı, öldürdü. Jack.
Vallahi öldürdü adam ya. Jack'i öldürdü ya.
Jack'in ölmesine hiç gerek yoktu.
Bence de.
Biraz o çıksın, biraz da o çıksın.
Geçelim.
Neyse söyle hadi beşinci filmini.
Evet. Demek Titanic. O zaman Rain Man.
It's raining man. Hallelujah. It's O değil değil mi?
Yağmur Adam işte ya. Şarkılar da var ya. Derdim olsun, kadehler dolsun. Rain Man bin dokuz yüz seksen sekiz yapımı bir film. Dustin Hoffman ve Tom Cruise'un oynadığı bir film. Otistik bir karakterimiz var, Dustin Hoffman ve onun kardeşi Tom Cruise. Bunların babaları ölüyor. Dustin Hoffman bakım evinde kalıyor. Babasının ölüm haberini alıyor Tom Cruise. Sonra mirası da Dustin'e bıraktığını görüyor. Yani öğreniyor. Sonra bu bakım evinden Kaçırıyor şeyi, Dustin'i. Dustin diyor ya, Charlie. Charlie Babbitt. Onu bakım evinden kaçırıyor. Sonra bir yolculuğa çıkıyorlar. Amacı şey, mirası kendine almak. Araları şey değil hani otistik ya o. Ve yolculuktaki onların o kardeşini daha iyi tanımasını, onun otizmin vermiş olduğu bazı yetenekler var mesela. İşte matematik zekası çok iyi oluyor. Daha zeki oluyorlar. Onları keşfetmesi, işte aralarındaki bağın kuvvetlenmesi, bunları anlatıyor. Çok güzel bir film. Las Vegas'a gidiyorlar. Kardeşine kumar oynatıyor. O matematik zekasıyla para kazanıyorlar falan. Muhabbetleri çok güzel ve Dustin Hoffman müthiş rol yapıyor. Sürekli böyle tekrar ederek konuşuyor. Her şeyi tekrar ederek anlatıyor. Güzel sahneleri var, komik sahneleri var. Ben bu bin dokuz yüz seksenlerle iki binlere kadar olan o filmleri çok seviyorum. Ben de çok güzel izler bırakıyor oradaki filmler. O filmlerin bir sinematografi mi denir? Yani bir görüntüleri daha böyle soluk, soft renkler oluyor. Sesleri de böyle o doksanlar seksenler sesi yani anlayabiliyorsun filmi izleyince. Yani o aradaki filmlerin hepsi çok güzel bence. Bu da onlardan bir tanesi. Kesinlikle izleyin. dört tane Oscar alıyor. En iyi film, en iyi erkek oyuncu Dustin Hoffman, en iyi yönetmen, bir de en iyi orijinal senaryo dalında dört tane Oscar alıyor bu film.
En iyi yönetmen.
Senin filmin, dördüncü film.
Tamam, benim dördüncü filmim Deniz'le de beraber izlediğimiz ve bu ilk Oscar film izleme etkinliğimize başladığımız sene Oscar adayı kazanan ve benim yüreğimde değişik bir yeri olan film Nomadland. Ben o sene Father'ın kazanmasını istiyordum gerçekten. O ayrı.
Anthony Hopkins.
Aynen. Ayrı konu. Amerika'da yaşayan bir kadın var. Kocası ölüyor. Kocasının öldüğü dönemde de Amerika'da bir ekonomik çöküş yaşanıyor ve her şeyini kaybediyor. O da bir karavana atlıyor ve karavanda yaşamaya başlıyor.
Biraz Into the Wild havası.
Into the Wild'da zorunluluk yok. Kendi tercih ediyor ya.
Tamam.
Bu biraz da zorunluluktan yaşamaya başlıyor. Karavanına atlıyor ve karavanıyla bir yerlerde yaşamaya başlıyor. O hayatı izliyoruz, o sakinliği. Çok hoşuma gitmişti film benim. Kapitalist düzene karşı hayatta da kalınabileceğini gösteriyor. Hayat yaşanabileceğini gösteriyor. İki kıyafeti var, bir tabağı var. Ne bulursa onu yiyor. Yaşamını sürdürebileceği şeyleri yapıyor ve yaşıyor. Ve bunu yaparken de diğer karavan sahipleri, diğer göçebelerle de arkadaş oluyor. Yani sosyallikten de vazgeçmiyor mesela. Biraz da belgesel gibiydi zaten.
Çok durgun, çok yavaş akıyor.
Sana çok durgun geldi ya, bana çok sakin, dinlendirici gelmişti.
Evet işte öyle, o anlamda dedim.
Oynayan kadın, başroldeki kadın zaten o karakter. Yani o olmuştu. Oydu.
En iyi kadın aldı mı acaba?
Aldı, evet. Yönetmeni de bir kadın. En iyi yönetmen ödülünü de aldı ve bu kadın yanlış hatırlamıyorsam en iyi yönetmen ödülünü alan ikinci kadın Oscar'da ve ilk Asyalı kadın.
Tamam. Benim filmime geçelim. Benim dördüncü filmim on iki yıllık Esaret.
Nasıl?
Güzel.
Biyografik bir dram. bin sekiz yüz kırk bir yılında geçiyor. O dönemde yaşayan Solomon Northup diye bir siyahinin, özgür bir siyahinin, çünkü o dönemlerde kölelik işte halen var. Kaçırılıyor ve köle olarak satılıyor. Birine satılıyor, daha sonra başka birine satılıyor. En son o satıldığı kişi de tam bir siyahi düşmanı ve psikopat bir adam ve işkence görüyor sürekli. Çok şey başına geliyor, çok zorluklar çekiyor ve bu yaşadıklarını anlatıyor. on iki yıllık esaret. En sonunda da Brad Pitt de oynuyor filmde. Bu arada başrol Chiwetel Ejiofor. İsmi biraz anlaşılmaz ama adamı tanıyorsunuz hepiniz. Doctor Strange'de de oynuyor. Venom'da oynuyor. iki bin on iki diye film var, onda oynuyor. Yani ünlü bir adam. Sonda çok kısa bir sahnede Brad Pitt de oynuyor, görünüyor. Brad Pitt de bu adamın hayatını kurtaran adam, marangoz. Bu film en iyi Oscar filmini alan, tamamen siyahi bir başrole sahip olan ilk filmmiş. Bundan başka en iyi yardımcı kadın oyuncuyu alıyor. Bir de en iyi uyarlama senaryoyu alıyor. Bu filmde böyle. Senin filmine geçelim.
Biraz kısa tutuyoruz çünkü bu filmleri de konuşmak istiyoruz o yüzden.
Evet.
Üçüncü filme ben Artist'i koydum. iki bin on bir yapımı. Siyah beyaz bir film.
Hmm.
Çok tatlı film. Siyah beyaz ve ses yok.
Ben o yüzden izlemedim filmi.
Çok güzel film. iki bin on bir yılında çekilmiş. Eski Hollywood'a bir selam çakmışlar. Tamamen siyah beyaz ve ses yok. Konuşmadan o duyguyu verebilen bir film yani.
Evet.
Çok hoşuma gitmişti ilk izlediğimde. Film bin dokuz yüz yirmiler Hollywood'unda geçiyor. bin dokuz yüz yirmilerde renkli sinemaya geçiş var. O dönemin siyah beyaz filmlerinin ünlü olan bir artisti. Renkli filmler gelince gözden düşüyor, popülaritesini kaybediyor ve o burhanları, o şeyi anlatıyor. O dönemde de renkli sinema çıktığında yıldızı parlayan bir kadın var.
Hmm.
Onunla işte ilişkilerini anlatıyor falan. Çok tatlı, güzel bir film yani. Bu kadar Oscar yıl tarihinde Oscar kazanan ilk siyah beyaz ve ilk sessiz film. Filmin başrolünde Fransız bir oyuncu oynuyor. O da en iyi oyuncu ödülünü kazanıyor. Filmde zaten şimdi siyah beyaz sessiz bir film ya. Sürekli Charlie Chaplin falan böyle göndermeler yapılıyor.
Hmm.
Çok güzel, çok tatlı film ya. Ben bir ara Charlie Chaplin'e takmıştım. Çok izliyordum. Ya müthiş bir oyuncu ya.
<laughs> Çok büyük bir ikon Charlie Chaplin.
Evet.
Benim üçüncü filmim A Beautiful Mind. Akıl Oyunları iki bin bir yapımı bir film. John Nash'in hayatını anlatıyor. John Nash bir matematikçi. Nobel Ekonomi Ödülünü de almış bin dokuz yüz doksanlı yıllarda. Ve bu adam şizofren. Şizofreni tanısını keşfediş hikayesi ve bununla yaşarken elde ettiği başarıyı anlatıyor film. Yani gerçek yaşamından esinlenmiş. Çok güzel bir film. Russell Crowe müthiş oynuyor.
Evet, harika.
Çok güzel. Eşini oynayan da Jennifer Connelly, Kennelly, nasıl okur Bir Rüyaya Ahit'teki kız var ya.
Hmm.
O kız oynuyor. İşte devlet buna geliyor, şifre çözmeyle ilgili C I A mi artık neyse danışıyor. Bu da ona çalıştığını düşünüyor. Sonra takip edildiğini düşünüyor. Charles diye bir arkadaşı var. Hayali arkadaşı.
Yaşlanınca da ona bak, hatırlıyor musun o sahneyi?
Evet evet, çok güzel sahneleri var. Ama John Nash hiçbir zaman hayal görmüyormuş. Sadece ses duyuyormuş, o kadar. Burada kurgu biraz daha fazla.
Geliyor.
Öyle devlete çalıştığını falan düşünmüyormuş. Öyle bir şey hiçbir zaman olmamış. En iyi filmi alıyor. En iyi yönetmeni de alıyor. En iyi kadın oyuncuyu alıyor. Uyarlama senaryoyu alıyor. Filmin müziklerini kim yapıyor?
Hans Zimmer.
Hans Zimmer. Film müziklerini yaparken John Nash'in zihninin karmaşıklığından yola çıkarak müziğini yapmış. Çok enteresan adam ya.
Hans Zimmer. Gerçekten güzel müzik yapıyor adam.
Bir tanesinde filmi izlemez, senaryoyu okur. Bir tanesinde zihninin içini okur. Değişik bir adam. Bir ilginç bilgi daha. iki bin on beşte trafik kazası geçirmiş, eşiyle ölmüşler. Evet.
İzlemeyen varsa izlesin bence.
Böyle.
Benim ikinci filmim Forrest Gump.
Ha, güzel.
Yani bu böyle filmleri tekrar tekrar izleyesim geliyor.
Evet.
Forrest Gump da öyle bir film ya.
Run Forrest Run.
doksan dört yapımı, başrolünde Tom Hanks var. Hatta yönetmeni de ünlü Robert Zemeckis. Forrest Gump'ımız var, başrol. Düşük zekasına rağmen hayatı o kadar etkileyici geçiyor, o kadar güzel geçiyor bir hayat yaşıyor ki yani.
<laughs> Evet ya.
Bir bankta oturuyor, elinde çikolatası var. Yanına yaşlı bir kadın oturuyor, ikram ediyor çikolatadan. Orada anlatmaya başlıyor. Bunu bunu ben diye her şey diye Jen'e, Jen herhalde kızın ismi.
Hmm.
Jen'e aşık olmamla başlamıştım.
Evet.
John F. Kennedy ile tanışıyor. Vietnam Savaşı'na katılıyor. Ping pong şampiyonu oluyor.
Ha doğru, o da vardı. <laughs> Neler yapmış adam ya.
<laughs> Karides restoran zinciri kuruyor.
Evet evet, koşmaya başlıyor nedense.
Ne, aynen koşmaya başlıyor nedensiz.
<laughs> Durmuyor nasıl.
Durmuyor. İşte sokağa falan buralara gelene kadar koşuyor. Arkasından da işte herkes bir anlam yüklüyor. Bu yüzden koşuyor, şu yüzden.
Evet. <laughs>
Özgürlük için koşuyor, adalet için koşuyor falan.
Kendisi bilmiyor ama anlamını niye koştuğunu.
Ve bir gün duruyor.
<laughs> Evet.
Ve geri dönüyor. <laughs> Arkasında ama binlerce insan var. Hayat bir kutu çikolata gibidir. En, en önemli, en güzel repliği.
Hmm.
Filmin bir fikri var zaten.
Var.
Düşük zekalı, arkadaşları onunla dalga geçiyor. Bir tek annesi seviyor. Buna rağmen istediğini yapıyor. Her şey istemekle alakalı. Ya hayat sizin önünüzde diyor. Sadece tutup alman gerekiyor.
Güzel film.
Aynen. Forrest Gump. Tekrar izleyesim geldi.
Benim filmimde İngiltere özel bir film.
Evet.
Gibi. Mel Gibson'dan bir başyapıt mı? Braveheart. Mel Gibson hem başrol hem de yönetmeni. En En iyi filmi veriyorlar.
Valla.
En iyi yönetmeni de veriyorlar.
Hmm.
Ama en iyi erkek oyuncuyu vermiyorlar. Bunun haricinde de işte en iyi sinematografi almış, en iyi makyaj almış ki makyaj hak ediyor zaten, savaş filmi.
Evet.
İskoçya'nın bağımsızlık mücadelesini anlatıyor. Film William Wallace önderliğinde İskoçya'nın bağımsızlık mücadelesi. Gerçek bir karakter William Wallace. Ama tarihsel hatalar var filmde. Bir tanesi de o maviye boyama. O dönemde maviye boyama yokmuş.
Keltler bunu binlerce yıl önce yapıyormuş. O dönemde yine etek giyme yokmuş. Bu William Wallace'tan üç yüz sene sonra ortaya çıkmış.
Ha.
William Wallace orada soylu bir kadına aşık oluyor. Sonra onun, onun tarafından ihanete uğruyor zaten. O da bir kurguymuş. Öyle bir şey yokmuş. O zamanlar binli yıllar muhtemelen bir İngiltere baskısı var İskoçya üzerinde. Ve bir gün İngilizler William Wallace'ın sevdiği kadını öldürüyorlar. Ve bunun üzerine bir hem intikamdan çıkıyor, kaynaklanıyor. Filmde yani. Bu bağımsızlık mücadelesine dönüşüyor. Gerçek tarihsel savaşlar var. Bunu işliyor ve William Wallace sonunda İngilizlere yakalanıyor tabii ki. Çok ikonik bir son olan, duygunun tavan yaptığı bir son. Meşhur replik orada işte söyleniyor. Freedom! Son sözün diyorlar. Freedom diyor. Ben eskiden freedom, şimdi neyim diyor işte. Ya Mel Gibson. <laughs> Sen aynı Mel gibisin. <laughs> Çok iyi. <laughs> O zaman o filme geçmenin sırası geldi.
Aynen, ikimizin de birinci filmi.
Tamam hadi çıkar. Ha, geldi. Yüzüklerin Efendisi. Kralın Dönüşü aldı sadece iki bin üç yılında. bir ve ikiye ödül vermemişler. Hani en iyi filmi vermemişler. Ama sayısız ödül aldı tabii ki üç filmde.
Hele yani üçüncü film her şeyi toparlamış zaten ya.
Evet. Yüzüklerin Efendisi Kralın Dönüşü'nün aldığı ödüller. En iyi film, en iyi yönetmen, en iyi özgün şarkı, en iyi yapım tasarımı, en iyi görsel efekt, en iyi film kurgusu, en iyi uyarlama senaryo, en iyi kostüm, en iyi makyaj saç tasarımı, en iyi film müziği. Böyle bir şey yok ya.
Ve Titanic, Ben Hur ve Yüzüklerin Efendisi tarihte en çok Oscar alan üç film. Hepsi de on bir ödül almış Oscar'dan.
Tartışılmaz en iyisi bence sinema tarihinin. İddialıyım, en iyisi.
En iyilerinden biri.
Onun üstüne film gelmez. Bak iki bin üç yılında o savaş sahneleri çekiliyor ya. iki bin yirmi beş yılında o savaş sahnelerini çekemiyorlar arkadaş.
Peter Jackson.
Çekemiyorlar.
Peter Jackson.
Müthiş ya. Yeni Zelanda'ya gideceğiz. Sırf bu yüzden.
Peter Jackson. Yüzüklerin Efendisi'ni ayrı bir video konusunda konuşacağız.
Evet.
O zaman bu senenin filmlerine geçebiliriz.
Bu sene iki bin yirmi beş Oscar filmleri analizi dosyamızı açıyoruz. En iyi film kategorisinden başlayalım. Burada izlediğimiz filmleri ben sıralayayım. Anora'yı izledik. Bob Dylan'ı izledik. Konsey'i izledik. Vatikan'ı anlatan. Dune'u izledik. Emilia Perez'i izledik. The Substance'i izledik ve Wicked'ı izledik. Şimdi bununla ilgili en iyi filmlerde izlemediğimiz The Brutalist var.
Evet, bunu bu arada izleyelim ya.
Ee, Evet. I Am Still Here var. Bir de Nickel Boys var.
Nickel Boys.
Bu üç filmi izlemedik. Anora'dan başlayalım. En iyi filmi Anora aldı.
En iyi film Anora aldı.
Benim puanım Anora'ya üçmüş bu arada.
<laughs> Ben de üç verdim. Ya modern bir kül kedisi masalı anlatılıyor aslında. Çok modern bir kül kedisi masalı. Her masalın mutlu sonla bitmediğini gösteriyorlar. Ben beğenmedim.
Ben de beğenmedim.
Beni film içine almadı. Ben empati yapamadım yani. Empati yapılacak bir karakter değil çünkü başroldeki.
Ya
Belki Farklı biri oynasa ne bileyim belki olurdu.
Konusunda kısaca bahsedelim. Bir kadın var. Yabancı Rus bir çok zengin adam var.
Kadını ailesi kabul etmiyor.
O evliliği yok etmeye çalışıyorlar. İmza, zorla imza attırıyorlar.
Evleniyor. Boşandırıyor.
Boşandırıyorlar. Bu yani konu bu yani. Bu. Bu. Sadece bu.
Evet, belki biz bilmiyorum alt metnini mi göremedik?
Hayır, hiçbir metni yok. Film.
Duyguya mı giremedik?
Hiçbir duygusu yok. Şeyi çok güzel yapmış. Tek plan çekimleri. Takip. Bozmadan işte dönüyor, arkasından gidiyor. Hiç bozmuyorlar. O sahneler tekrarlanıyor. Orada oyunculuk devreye giriyor ya biraz daha.
Aynen.
Bozmadan yapabiliyorlar. Bence o yüzden aldı en iyi filmi. Bob Dylan'a geçelim. A Complete Unknown.
Şimdi Bob Dylan'ın hayatını anlatıyor. Bir hayat hikayesi izlerken bir olay bekleriz değil mi? Hani anlatılacak bir olay olur.
<laughs>
İşte hayatında böyle zorluklar yaşadı.
Bob Dylan Trabzonluymuş. Evet.
Hiçbir şey yok. Adam dümdüz hayat yaşıyor.
Dümdüz bir hayat. Yani
Bir tane müzik yapıyor.
o müzik türünün en iyisi adam. Kralı yani.
Normal bir şarkıcı hayatı, anladın mı?
Bizim
Piyasaya atılıyor. Şarkıları beğeniliyor, tutuyor ve
evet, evet. Piyasaya karşı isyankar bir anlayışı var. Amerikan folk müzik türü. O müziğin temsilcisi bizim Müslüm filmi var mesela. Adamın başına gelmeyen kalmıyor. İşte morgdan çıkarıyorlar. Babası annesini yanı başında vuruyor. Yani ben böyle bir şey bekledim mesela izlerken. Bir şeyler, bir kriz yaşasın sonra o krizden kurtulsun gibi bir şey bekledim. Adam dümdüz hayat yaşıyor ya.
evet.
Karakter gelişimi yok filmde bence.
Aynen.
Başlangıcında nasılsa bitişinde de aynı.
Sonunda da en sonunda da farklı bir müzik yapıyor.
Evet.
Ve bitiyor film. Folk müziğin arkasına elektronik gitar falan ekliyor.
Evet, evet. Akustik şeyden çıkıyor. Bu çıkması folk müzik camiası tarafından tepkiyle karşılanıyor. En büyük yaptığı şey bu.
Film bir yerde patlayacak, bir şey olacak. Hadi, hadi şimdi olacak.
Aynen öyle.
Öyle izledik filmi diken üstünde ama hiçbir şey olmadı.
Evet. Bu da en iyi film favorilerimden değildi benim.
Benim de değil.
Geçelim diğer filme. Konsey. Vatikan'da Papa ölüyor. Yeni Papa seçilecek. İşte onun bir gerçekten de var ya, kapanıyorlar. Bunlar da on üç gün mü ne bilmem kaç gün boyunca Papa'yı seçmeye çalışıyorlar. Ve bu Papa'yı seçmeye çalışmalarındaki entrikalar. Tam bir entrika ya. Müthişti. Ben çok sevdim. Voldemort oynuyor. Geçen videoda da dedik hatta.
Hı.
Hepsinin bir grubu var. O gruplar birbirlerine oy devşirmeye çalışıyor. Ve oy verecekleri kişilerin bazı açıklarını ortaya çıkarıyorlar. Dışarıda bu arada ne olduğunu bilmiyorlar. Hiçbir şekilde dışarıdan haber alamıyorlar. Dışarıda bazen işte bombalar patlıyor. Bombalar patlayınca içerideki atmosferi değiştiriyor. İşte yok diyorlar Müslümanlar bomba patlattı vesaire. Bu arada bu gerçek yaşam diye ben izledim. Gerçek yaşam zannediyordum. Tamamen uydurma.
Yani bunun en iyi filmlerde olmasını anlayabilirim ben. Bob Dylan'dan daha iyiydi.
Bence de daha iyi. Dune'a geçelim.
Dune güzel.
Vallahi güzel.
Güzel. Birincisi de güzeldi, ikincisi de güzeldi. Ben bu filmin daha çok ödül almasını bekliyordum. Bu mesela Titanic'ten kurgusu çok iyi diye bahsediyorum. Dune de öyle. Zaten temeli bir kitap olduğu için senaryosu çok iyi yazılabiliyor. Başı belli, sonu belli. Görsel efekt harika.
Evet.
Oyunculuklar çok iyi. Kurgu çok sağlam. Yani daha fazla ben ödül almasını bekliyordum. Biraz üzüldüm. Birinci kitap, biri iki, üçüncü film olacak diye biliyorum.
Sadece birinci kitaptan üç film mi?
Sanki öyle hatırlıyorum ben.
Filmde de şey oynuyor. Senin adamın. Charlie'nin Çikolata Fabrikası'ndaki çocuk.
Timothy.
Timothy.
Chalamet. Bu aralar o çocuk her yerde, farkında mısın?
Bir P R çalışması seziyorum o çocukta. Aynı senede birden fazla filmde gördüm ben onu.
Sanırım evet.
Bir şeyler döndürüyor ama hadi bakalım. Geçelim Emilia Perez.
Emilia, Emilia Perez.
Bu da değişik bir filmdi.
Ben Deniz'e müzikal izletemiyorum. Gerçekten müzikalden nefret ediyor adam.
Bana çok yapmacık geliyor müzikal. Ama o konuya o müzikali öyle bir yedirmişler ki müthiş. Bence kesinlikle izleyin.
Bir tane suç dünyasında kartel başı var.
Kartel başı var.
Cinsiyet değiştirmek istiyor. Ben diyor kendimi kadın gibi hissediyorum diyor. Kartelin başındaki adam cinsiyet değiştiriyor bir avukat yardımıyla.
Aracılığıyla.
O en iyi yardımcı kadın Zoe Saldana. Ve onun o hayatını izliyoruz. Suç dünyasının içindeyken yaptığı işlerden suçluluk duyduğu için cinsiyet değiştirdikten sonra e, aynen eşini kaybetmiş, işini kaybetmiş insanlara yardım etmeye başlıyor.
Sosyal sorumluluk işlerine giriyor. Kendisinin öldürdüğü insanlar yani.
Güzel film ya.
Ve buna müzikal yapmışlar yani, düşünün.
Evet. Oscar'ı bu kazansaydı derdim ki tamam.
Evet olur. Güzel.
E, hani farklı bir konu, farklı bir iş.
Farklı bir iş.
Ama bak gene Anora'ya sinirlendim.
Ya Anora ne alaka arkadaş ya? Niye Anora'ya bir şey veriyorsun? Rus lobisi mi var acaba? Ne var burada?
Bunları izlemedik.
Ve
Ve bizim kalbimizin Oscar ödül kazananı Substance.
The Substance. Demi Moore'a ödül vermedi. Ver, kadın elli beş altmış yaşına giriyor. Bir ver, ne oyunculuk yapmış orada ya.
Vallahi ya. Film de çok güzel. Çok beğendim yani.
Çok güzel bir film. Kesinlikle izleyin. Korku filmi diye geçiyor ama korku filmi değil.
Bilim kurgu, güzellik standartlarının nasıl bir kadının hayatını mahvettiğini izliyoruz.
<laughs> Allah ya.
Anlatmak istediği konuyu bir bilim kurgu önerisi fikriyle anlatmış ve bu benim çok hoşuma gitti.
Evet. Black Mirror havası var filmde.
Evet. En sonun bana çok absürt geldi.
Evet, çok absürt bitiriyorlar. Çünkü bir anlatısı var. Anlatmak istediği bir şey var o yüzden.
Aynen.
Film belli bir yere kadar çok gerçekçi gidiyor. Daha sonra olaylar absürtleşmeye başlıyor.
Aynen.
Ve iğrençlikler de fazlalaşmaya başlıyor.
Ama Deniz'in de dediği gibi o absürt bitirme sebepleri de o konuyu gerçekten zirvede, o anlatıyı zirvede, zirveye taşımaktı.
Evet. O bilim kurgu fikri mükemmel bir kere ya.
Evet.
Genç kalması için başka bir bedene ihtiyacı var. O bedeni yaratan bir serum.
Evet.
Kendi içinden bir beden çıkıyor ve o bedenle bir hafta yaşayabiliyor.
Kendisine çıkıyor.
Haftası dolunca tekrardan eski bedenine işte enjekte serum bir şey enjekte etmesi lazım ki eski bedeniyle tekrar bir hafta daha yaşasın. O aradaki o sapmayı anlatıyor. Yani
Tekrar genç olduğunda o gençliği, hani tekrar yaşlı olmak istemiyor ve o bir hafta bir hafta bir gün ne gecikiyor ve öteki bedende de etkilerini görüyoruz bunların.
geciktiriyor. He, evet. Bozulmalar oluyor. Onu anlatıyor. Müthiş bir film. İzleyin.
Çok güzel.
Evet, geldik Wicked.
Wicked da müzikal.
Öyleymiş.
Bu Deniz'in sevmediği müzikal tipi o kadar kötü değildi.
Müzikalmiş.
Anora'dan güzeldi. Oz Büyücüsü'ndeki o kötü cadının nasıl kötü cadı olduğunun başlangıcını anlatıyor. Ben seviyorum Oz Büyücüsü, sevdiğim bir film.
Evet. Fantastik bir dünya.
Ben de bir tık sevmedim buradaki müzikali. Çok fazla şey vardı.
Çok şey. Çok uzun tutuyorlar bir de.
Ee, aynen.
Ariana Grande bana çok itici geldi. Onun dışında güzeldi.
Brutalist'i izlemedik dedik. I Am Still Here ve Nickel Boys'u izlemedik. Bu üç film haricinde en iyi filmimiz The Substance ikimizin de.
Aynen.
Ve en iyi erkek oyunculara geçelim. En iyi erkek oyuncu adayları Adrien Brody yine şeyden almış. Makinist diyesim var. Piyanistten aldı zaten bu ödülü. Yine ona verdiler, evet. Timothy var. İşte ona vermediler. Ha, Timothy burada iki filmde var işte. Bir Dune'da var, bir Bob Dylan Timothy işte.
Evet.
Değil mi demedik onu.
Aynen. Hı.
Ben burada Timothy alır diye düşündüm. Diğer film Sing Sing, onu da izlemedik.
Aynen bulamadık.
Onu da evet onu da bulamadık. Diğer film Voldemort'un oynadığı işte konsey filmi. Bir de The Apprentice, Apprentice diye bir film var.
Apprentice.
Onu da izleyemedik.
Sebastian Stan, bu bizim şey kolu demir olan var ya.
Ha evet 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 evet.
Avengers'taki.
Evet o çocuk.
Ben burada Ralph Fiennes kazanır diye düşünüyordum.
Ee,
Yani Voldemort kazanır diye düşünüyordum.
hmm, Voldemort iyi oynuyordu çünkü.
Ama Adrien Brody aldı. Ve en genç Oscar alan Adrien Brody ve eğer burada Timothy alsaydı bunun elinden o ünvanı da kapacaktı.
Evet. Timothy. Evet. Aynen öyle ve vermediler.
Ama alamadı.
Niye?
Vermediler.
Lobi.
Lobi.
Yahudi lobisi.
<laughs> En iyi kadın oyuncu.
En iyi kadın oyuncu Wicked'daki siyahi kadın.
Ben ona üç verdim.
Diğeri Emilia Perez'teki erkeği de o mu oynuyordu?
Karla Sofia. Evet evet aynen öyle. Kadının oyunculuğu bu arada bana geçmedi. Çok donuk oynadı böyle yani.
Evet. Evet.
Böyleydi. Anora da öyle.
Ya Anora'da bir şey yapmıyor ki kadın, neyine veriyorlar ya?
Kadın burada Anora'daki Mickey Madison kazandı.
Evet.
Ya mimik yok. Tepki yok. Bilmiyorum, ben oyuncu anlamıyorum o zaman buna nasıl verdiklerini ya.
Ya tabii ki ben burada Demi Moore'a veriyorum abi. Demi Moore ya.
Evet. Demi Moore hak ediyordu gerçekten.
Ee, Fernando Torres bu Liverpool topçusu değil miydi?
Ee... Ay.
<laughs>
Fernando Torres, Liverpool number nine. Na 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 Fernando Torres, Liverpool number nine.
Vay be. I Am Still Here izlemedik. Kadını da tanımıyorum. O yüzden yorum yapamayacağız. En iyi özgün senaryoyu da bu arada malum film almış. Anora.
Geç.
The Substance en iyi özgün senaryoda aday ve bu özgünlüğe bak, bu özgünlüğü düşün. Gitmişler Anora'ya vermişler. Bizim Türk filmlerindeki hikaye. Zengin oğlan, fakir kız. En iyi yardımcı kadın oyuncu da çoğunu izledik.
Kazansın diye düşündüğümüz kazandı. Zoe Saldana.
Zoe Saldana, evet. Evet onu evet Emilia Perez'deki avukat.
Çok iyiydi. Aynen çok iyiydi gerçekten, müthişti.
Evet evet gerçekten en iyisi oydu. Burada <laughs> Consul Bey'e çok güldüm. Isabel Rossellini. Consul Bey filminde çünkü kadın sadece toplasam beş dakika oynuyor ve aday yapmışlar. Niye yani? Niye? Niye? beş dakika oynuyor. Niye? Zaten erkeklerin olduğu bir şey Vatikan. Kadın orada sadece görevli rahibe var bir tane. Bir ya da iki kişiler. En iyi yönetmen Sean Baker.
Sean Baker.
Bob Dylan aday en iyi yönetmeni. Emilia Perez ve The Substance aday. Bunu da Anora'ya verdiler.
Aynen.
Ve en iyi animasyon.
Hepsini izledik.
Ben e, Wallace Gromit'i izledim. Inside Out iki, Flow, The Wild Robot yarısına kadar, Memory of a Snail izleyemedim.
Bunu ben izledim.
Çok kötü.
Benim en iyi Film ödülü sahibim tabii ki de Inside Out iki idi.
İlkine verdikleri için ikincisine vermediler büyük ihtimal.
Yani Deniz öyle dedi. Bu olmasaydı Wild Robot olsun isterdim. O da olmadı.
Bence Flow ya. Flow hak etmiş.
Ama hak etti. Flow da çok güzel.
Flow çok güzel ya. İzleyin. Wallace Gromit var. Wallace and Gromit. Önceden bir animasyon filmi vardı. Onun devamını çekmişler ama rezalet ötesi bir animasyon. Kesinlikle izlemeyin. Geçtik.
Gerisi de işte en iyi özgün şarkı, makyaj, saç, en iyi kostüm, en iyi kurgu. En iyi görüntü yönetmeni ben Dune'a vermiştim. O kazandı. Diğerlerini konuşmaya çok gerek yok bence.
Evet. En önemli kategori en iyi film, en iyi erkek, en iyi kadın. Bir de en iyi animasyon.
Ve
Bunların dördündeki fikirlerimizi belirttik özellikle.
aynen. Bu senenin filmlerini ben çok sevmedim. Biz Deniz'le her izlediğimizde wow bu harika film, uf müthiş film falan derdik. Bunda öyle bir wow çok olmadık. Biraz hayal kırıklığına uğradık açıkçası. Oscar gerçekten de şeyini yitirmiyor olabilir mi <laughs> lobi?
Bu arada bin abone olduk. İyi ki varsınız.
Bin aboneye özel ne çekelim?
Ne çekelim bin abone olsun.
Bizim için yorumlara yazın.
Sizlerin sayesinde teşekkür ederiz.
Aynen, çok teşekkür ederiz.
Evet.
Bizim için de çok keyifli oluyor. Yani bazen iş yoğunluğundan acaba çekmesek mi falan yapıyorduk ama biz de konuşurken Deniz'le çok eğleniyoruz.
Aynen öyle. Evet.
Sonradan kendimizi izlediğimizde de çok eğleniyoruz. O yüzden devam ediyoruz. Bizim için bir hobi oldu bu.
Aynen öyle.
Çok teşekkür ederiz. Bizi izlediğiniz için, bize destek verdiğiniz için çok sağ olun. Nice binlere diyorum. O zaman bugünlük bizden bu kadar.
Bu kadar.
Kendinize iyi bakıyorsunuz. Abone oluyorsunuz. Beğeniyorsunuz ve yorum atıyorsunuz.
Evet.
Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.